Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde cümledeki kavramlar konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Cümledeki kavramlardan karşımıza bir iki soru çıkıyor arkadaşlar. Kaçırmamamız gereken son derece kolay sorular. Sadece kavramları net bir şekilde biliyor olmamız gerekiyor ve bunları birbirleriyle karıştırmıyor olmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, hemen alt başlıklarıma bakıyorum. Öznel ve nesnel cümleler, doğrudan ve dolaylı anlatım, neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç cümleleri, içerik, üslup, karşılaştırma, tanım, kesinlik, olasılık cümleleri. Tahmin, varsayım, ön yargı, öneri, tasarı, eleştiri, öz eleştiri, değerlendirme, sitem, yakınma, pişmanlık cümleleri, hayıflanma, azımsama, küçümseme, beğenme, şaşırma, özlem, merak, endişe, onaylama ve ikilem cümleleri. Evet arkadaşlar, hemen bunların ne olduğuna bakalım tek tek. İlk olarak öznel ve nesnelden başlıyoruz. Kişiden kişiye değişen, doğruluğu veya yanlışlığı kanıtlanamayan, söyleyenin duygusunu, beğenisini, yorumunu, yani kişisel görüşlerini içeren cümlelere arkadaşlar öznel cümle denir. Hemen bakalım örneğimize. Ahmet Ümit romanlarında dili çok iyi kullanır, etkileyici bir üsluba sahiptir. Arkadaşlar üslubunun etkileyici olması öznel bir ifadedir. Bana göre etkileyicidir, başkasına göre etkileyici değildir. Bu değişir. Yine dili çok iyi kullanması da arkadaşlar öznel bir ifadedir aynı şekilde. Ben dili çok iyi kullandığını söylerim ama başkası der ki hayır çok da iyi kullanamıyor, başka daha iyi kullananlar var der gibi. Peki kişiden kişiye değişmeyen, doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanabilen, söyleyenin kişisel görüşünü içermeyen cümleler arkadaşlar nesnel cümlelerdir. Önemli olan burada doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanabilen, yani yanlış da olsa kanıtlayabiliyorsak nesneldir arkadaşlar. Örneğime bakıyorum hemen. Ahmet Ümit genellikle polisiye roman türünde eser veren bir sanatçıdır. Şimdi Ahmet Ümit'in romanlarına baktığımız zaman kaç tanesi polisiye tarzda yazılmış buna bakılabilir. Evet, bu nedenle arkadaşlar bu türde yazıldığına bakılabildiği için bu nesnel bir ifadedir. Yani doğruysa da doğru, yanlışsa da yanlışlığı kanıtlanabilir bu şekilde. Örnek soru. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi nesnel bir nitelik taşır? 1. Bozkır'ın tepeleri yavaş yavaş yeşeriyordu. Arkadaşlar yavaş yavaş yeşermek yani yeşilliklerin ortaya çıkması demek. Burada herhangi bir öznel ifade yer almıyor.
Birinci cümlemizde. 2. Tıpkı masallarda olduğu gibi hayvanlar neşe içindeydi. Arkadaşlar buraya baktığımız zaman bir kere masala benzetilmiş. Burada bir öznellik var. Benzetmelerde öznellik oluyordu arkadaşlar. Onun dışında hayvanların neşe içinde olması kişinin yorumunu katmasıyla ilgili bir durum. Yani kişi yorum kattığı için neşe içinde olduklarını söylüyor. Burada bir öznellik var. Sonrasında 3. Her şey güzeldi ve yaşama sevinciyle doluydu. Yine arkadaşlar güzellik göreceli bir kavram. Herkes aynı şeyi güzel demez veya yaşama sevinciyle dolu olması yine kişinin kendi duygu düşüncesini katmasıyla alakalı bir durum. Burada öznellik var yine. 4. Toprak nefes alıyor, taze nemli soluğunu derin derin içine çekiyordu. Yine arkadaşlar toprağın nefes alması bakın kişileştirilmiş. Bütün söz sanatları öznel yargı oluşturuyordu arkadaşlar. Burada da yine öznel yargı vardır. Baktığımız gibi 2, 3 ve 4'te öznel yargı vardı. Sadece A şıkkın nesnel bir nitelik taşıyordu. Cevabımız A şıkkıdır. Doğrudan ve dolaylı anlatım. Başkasının cümlelerinin hiç değiştirilmeden doğrudan aktarıldığı cümlelere doğrudan anlatım denir. Alıntılanan cümle ya tırnak içinde ya da virgülle gösterilir. Başkasının söylediği cümlelerin değiştirilerek kendi sözcüklerimizle ifade etmemize arkadaşlar dolaylı anlatım deniyor. Örneğine bakalım hemen. Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiştir. Arkadaşlar bakın Atatürk'ün sözünü değiştirmeden başında ve sonunda tırnakla olduğu gibi aktardı mı? Evet, buna doğrudan anlatım diyoruz. Diğer cümlemize baktığımız zaman hayatta en hakiki mürşidin ilim olduğunu söylemiştir. Ne yaptı arkadaşlar? Bakın Atatürk'ün şu sözü değişmiş oldu. Hayatta en hakiki mürşidin ilim olduğunu derken Atatürk'ün kendi cümlesini değiştirdiği için buna dolaylı anlatım diyoruz. Örnek soruma bakıyorum hemen. Şekildeki otobüs Antalya'ya gitmek için doğrudan anlatım cümlesinin bulunduğu yoldan gitmek istiyor. Buna göre kaç numaralı yoldan gitmelidir? Yani bize doğrudan anlatımı bulmamızı istemiş. 1. Eve uğramadığını söyledi. Arkadaşlar eve uğramadım dedi deseydi doğrudan anlatım olacaktı. Ama burada bakın uğramadığını dediği için değiştirdi. Dolaylı anlatım diyoruz. İkinci yola bakıyorum. Burcu yine bekleriz dedi. Arkadaşlar bakın Burcu'nun cümlesi değiştirilmeden aktarıldı. Öyleyse buna doğrudan anlatım diyoruz. 3. Bora dün seni sordu.
Bora dün senin nerede olduğunu sordu deseydi arkadaşlar o zaman doğrudan anlatım olacaktı. Ama burada bakın Bora'nın sözünü direkt aktarmadı, değiştirdi yine. Öyleyse yine dolaylı anlatım diyoruz. 4. Kaan arkadaşına gideceğini söyledi. Arkadaşıma gideceğim dedi demedi de gideceğini söyledi dedi. Yine değiştirdi yani arkadaşlar. Yine dolaylı anlatım. Baktığımız zaman arkadaşlar ikinci yol doğrudan anlatımın kullanıldığı yoldur. Cevabımız B şıkkıdır. Neden sonuç? Diğer adıyla sebep sonuç cümlesi. Bir eylemin niçin, neden yapıldığını bildiren cümlelerdir. İçin, dığından, diye, çünkü, den dolayı gibi sözcük veya eklerle yapılır arkadaşlar. Burada neden, niçin diye sorduğumuzda zaten cevap alırız cümleden. Örneğimize bakalım hemen. Ödevini yapmayı unuttuğu için okula gitmek istemiyordu. Bakın okula gitmek istemiyordu bizim sonucumuz. Peki sorumuzu soralım. Neden okula gitmek istemiyordu? Ödevini yapmayı unuttuğu için. Neden? Sonuç. Diğer adıyla sebep sonuç arkadaşlar. Hangi renkli zarfta neden sonuç cümlesi vardır diye sorulmuş bize arkadaşlar. Krem rengine bakalım. Ödevlerini yapmak üzere yanımızdan ayrıldı. Arkadaşlar ödevlerini yapmak amacıyla dediğimizde kremde arkadaşlar amaç sonuç ifadesi var gördüğünüz gibi. Elleri ayakları soğuktan donmuştu. Donmuştu. Neden donmuştu? Soğuktan. Neden sonuç? Çocuklar daha çok okudukça bilgilenir. Arkadaşlar burada ne kadar çok okurlarsa o kadar çok bilgilenirler anlamı olduğu için burada bir koşul anlamı var. Listede heyecanla adını aramaya başladı. Burada da arkadaşlar herhangi bir şey yok zaten. Amaç sonuç, neden sonuç, koşul sonuç ifadesi yok. Baktığımız zaman arkadaşlar cevabımız B şıkkıdır. Neden sonuç ifadesi sorulduğundan. Neden donmuştu diyoruz? Soğuktan diyor. Amaç sonuç. Bir eylemin hangi amaç doğrultusunda gerçekleştiğini bildiren cümlelerdir. Arkadaşlar burada amacı ne sorusunu sorduğumuz zaman zaten cevap verecek bize amaç sonuç cümlelerinde. Örneğimize bakalım. Ödevini unutmamak için defterine sürekli notlar alıyordu. Defterine sürekli not almasındaki amaç neydi? Ödevini unutmamak. Bakın arkadaşlar veya için yerine amacıyla da getirebiliriz. Ödevini unutmamak amacıyla defterine sürekli notlar alıyordu. Bunun gibi.
Amaç sonuçla neden sonuç arkadaşlar birbirine karıştırılabiliyor zaman zaman. Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Amaç sonuçta amaç gerçekleşmemiştir arkadaşlar. Amacın gerçekleşmesi ileriye yöneliktir. Neden sonuç cümlesinde ise neden gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki cümleler amaç sonuç mu yoksa neden sonuç mu? A. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmek için Şahi adı verilen büyük toplar döktürmüştür. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmek amacıyla Şahi adı verilen büyük toplar döktürmüştür. Yani amaç sonuç arkadaşlar. A cümlesi. Burada baktığımız zaman büyük toplar döktürmesindeki amaç nedir diyoruz? İstanbul'u fethetmek. Ama İstanbul'u fethedip fethetmediği ile alakalı o anda bir bilgi vermiyor değil mi? Daha İstanbul'u fethetmemiş, daha ilerisinde yaşanmış olan. Yani şu anda o kısımda değiliz. Yani gerçekleşmemiş oluyor daha. Uyuyakaldığımda filmin sonunu izleyemedim. Filmin sonunu izleyemedim arkadaşlar sonucumuz. Peki neden filmin sonunu izleyemedim? Uyuyakaldığımdan. Neden sonuç cümlesidir arkadaşlar. Uyuyakalma işi gerçekleşiyor mu? Evet, gerçekleşiyor. Bakın neden gerçekleşir? Amaçsa gerçekleşmez henüz. Gelecek zamana kalmıştır dedik. Burada bundan bahsetmiştik arkadaşlar. Koşul sonuç cümlesi. Eylemin gerçekleşmesinin bir koşula bağlı olduğu cümlelerdir. Şart eki yani SAS eki ile yapılır arkadaşlar. Bunun dışında üzere, yeter ki, ama, mi veya ınca ince, dıkça dikçe, madan meden zarf ekleriyle de yine yapılabilir arkadaşlar. Bakalım hemen örneğimize. Hafta sonu hava güzel olursa pikniğe gideceğiz. Pikniğe gitmemizin şartı nedir? Hafta sonu havanın güzel olması. Burada bir koşul anlamı var arkadaşlar. Hava güzel olursa yani koşulumuz gerçekleşirse pikniğe gideceğiz. İçerik cümlesi bir eserde ele alınan konunun yer verildiği cümlelerdir. Yakup Kadri Yaban romanında aydın halk çatışmasını ele alıyor. Burada neden bahsetti arkadaşlar? Yaban romanının içeriğinden bahsetti. Üslup. Bir eserin nasıl yazıldığı, tarzı, sözcük seçimi gibi özelliklerin verildiği cümlelerdir. Yazar köy romanında kahramanlarını yörenin ağız özellikleriyle konuşturuyor. Arkadaşlar yörenin ağız özellikleriyle konuşturması bakın üsluba yönelik bir ifadedir. Karşılaştırma cümlesi. Aralarında ortak bir yön bulunan iki varlık ya da kavramın en az iki varlık ya da kavramın benzer ya da farklı yönleriyle kıyaslanmasıdır arkadaşlar. İse, oysa, daha, en, göre veya den eki arkadaşlar bunun için kullanılır.
Yazar son eserinde daha akıcı bir dil kullanmış. Burada arkadaşlar ne yaptı bakın. Önceki eseriyle son eserini karşılaştırdı yazarın ve daha akıcı olduğunu söyledi dilinin. Daha ifadesini kullandı karşılaştırma için. Tanım cümlesi. Bir kavramın niteliklerini eksiksiz olarak belirtme veya açıklamaya deniyor arkadaşlar. Bu nedir veya bu kimdir? Sorularına yanıt vermesi gerekiyor. İkisinden birine yanıt verecek. Özne nedir? Yüklemde bildirilen işi, oluşu, hareketi, durumu, kılışı yerine getiren, hakkında bilgi ve haber verilen ögedir. Kesinlik bildiren cümleler. Bir bilginin veya fikrin şüphe veya duraklamaya düşmeden doğruluğunu veya yanlışlığını ifade eden cümlelerdir. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanıdır. Arkadaşlar bu kesin bir bilgi mi? Evet, kesin bir bilgi. Kesin olup olmadığı, yani ikilemde kalmadan olabilir, olmuştur belki ifadelerini kullanmadan verilen cümlelerdir. Olasılık, diğer adı ihtimal cümlesi. Bir şeyin olabilmesi durumuna olasılık deniyor arkadaşlar. Olasılık cümlelerinde kesinlik yoktur. Şair ünlü şiirini belki böylesine güzel bir yerde yazmıştır. Ne yapıyor arkadaşlar? Böyle güzel bir yerde yazmış olabilir. Belki. Tahmin cümlesi. Akla, sezgiye ve bazı verilere dayanarak olabilecek bir şeyi, bir olayı kestirmek. Bu veriler şirketin çok başarılı bir geçmişe sahip olduğunu düşündürüyor. Başarılı bir geçmişi olduğunu tahmin ediyor yani arkadaşlar. Varsayım cümlesi. Gerçekleşmemiş bir olayı kısa süreliğine gerçekleşmiş gibi kabul etme durumudur. Tut ki, farz edelim ki, diyelim ki, varsayalım ki şeklinde ifadelerle yapılıyor arkadaşlar. Tut ki Atol Behramoğlu'nun şiiri ödül aldı. Yani şu anda daha ödül almamış ama bir süreliğine o ödül almış gibi düşünelim diyor. Örnek soru. Türkçe dersinde öğrencilerin verdiği örneklerden hangisi varsayım anlamı taşır? Bayramda tatil olursa Şile'ye gideriz. Arkadaşlar hangi koşulda Şile'ye gideriz? Bayramda tatil olursa. Burada bir koşul sonuç var. Tuğçe'ye bakalım. Komşumuza gitmek için hazırlanıyoruz. Komşumuza gitmek amacıyla.
Hazırlanıyoruz. Yani bir amaç sonuç cümlesi var burada arkadaşlar. Keşke tatil olsa. Burada bir dilek, istek bildiriliyor. Diyelim ki maçı kaybettik. Ne yapacaksın? Varsayım neydi arkadaşlar? Kısa süreliğine bir şeyi gerçekleşmiş kabul etmek. Yani diyelim ki maçı kaybettik. Varsayım. Olmayan bir şeyi varsaymak bir süreliğine. Cevabımız D şıkkıdır Esra. Ön yargı cümlesi olaylar veya kişilerle ilgili peşin hüküm ve yargıda bulunmaktır. Genellikle olumsuz yargılar öne sürülüyor arkadaşlar ama genellikle tabii ki olumlular da karşımıza çıkabilir. Bu yılda yarışmada ödül alamayacak. Ne yaptı arkadaşlar? Daha sonuçlar belli değil, daha hiçbir şey belli değil ama ilerisiyle alakalı bir görüşünü öne sürdü. Kendi düşüncesini söyledi. Olayın böyle sonuçlanacağını düşündüğünü belirtti. Öneri cümlesi. Bir sorunu çözmek için öne sürülen görüş, düşünce ve teklifler. Karadeniz'e gittiğinizde mutlaka Ordu'da gün batımını izlemelisiniz. Ne yaptı arkadaşlar? Kendisi bir öneride bulundu gidecek kişilere. Tasarı cümlesi. Yapılması planlanan işlerin belirtildiği cümlelere tasarı cümlesi deniyor arkadaşlar. Tasarı veya plan cümlesi şeklinde de karşımıza çıkabilir. Biz de zaten bunları sık sık kullanıyoruz. Ne demiş burada? Bir hafta sonra Gaziantep'teki kitap fuarına gitmeyi düşünüyoruz. Yaz tatilinde Hollanda'ya gitmeyi planlıyorum gibi. Plan ve tasarı cümleleri. Eleştiri cümlesi bir eserin, yazarın, konunun, kişinin olumlu veya olumsuz yanlarını ortaya koyduğumuz cümlelerdir arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz olabilir. Günlük hayatta hep eleştiri ifadesini olumsuz olarak kullanıyoruz. Fakat olumlu olarak da karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar eleştiri. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ünlü yönetmen bu filminde seyircinin ilgisini film boyunca canlı tutamamış. Burada tabii ki bakın olumsuz bir eleştiri var. Canlı tutamadığını söylediği için. Öz eleştiri cümlesi. Bir kimsenin kendisini sadece olumsuz olarak eleştirmesidir. Eleştiri başkasına arkadaşlar, öz eleştiri dediğimiz kendimize ve yanlış yaptığımız, eksik yaptığımız veya yapmamamız gereken şeyleri olduğunu düşündüğümüzde kullandığımız cümleler aslında. İlk romanlarımda dili etkili bir biçimde kullandığımı söyleyemem. Ne yaptı? Geçmişe döndü, kendini bir şekilde eleştirdi.
Değerlendirme cümlesi. Yapılan bir işin, ortaya konan bir yapıtın ya da düşüncenin ne ölçüde başarılı olduğuyla ilgili yorum içeren cümlelerdir. Genel yargılar değerlendirme olamaz arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğimize bakalım. Şair söz oyunlarına yer vererek kolay tüketilmeyen bir şiir oluşturmuştur. Ne yaptı arkadaşlar? Şiirin kolay tüketilmediğine dair bir değerlendirmede bulundu. A. Sanatçı bütün yazarların örnek alabileceği bir kitap yazmış. Arkadaşlar sanatçının eserini ne yaptı? Örnek olarak değerlendirdi. Bakın örnek olarak alınabilecek kadar değerli bir eser olduğunu belirtti. Yani bir değerlendirme cümlesidir bu. Ama B şıkkına bakıyorum. Günümüzde şiir kitapları romana göre daha az satılıyor. Ne yaptı arkadaşlar? Aslında burada bir tespitte bulundu. Yani genel bir yargıdan bahsetti. Genel bir yargıdan bahsettiği için bu değerlendirme cümlesi olamaz. Sitem cümlesi. Bir kimseye yaptığı hareketin veya söylediği sözün bizi üzdüğünü, ona alındığımızı öfkelenmeden anlatmaya sitem deniyor arkadaşlar. Hani her gittiğin yere beni de götürecektin. Bakın arkadaşlar, karşısındaki kişiye alınmış, üzülmüş bir kırgınlık durumu var. Fakat herhangi bir sinirlenme durumuna rastlamıyoruz burada. Daha çok üzülme, kırılma anlamı çıkıyor ve karşısındaki kişiye söylüyor. Bu da önemli bakın. Başkasına söylerse sitem cümlesi olmaz. Kişinin kendisine söylemesi gerekiyor bunu. Yakınma cümlesi. Herhangi bir iş veya davranıştan sızlanmak, şikayet etmektir arkadaşlar yakınma cümleleri. Bu çocuğa bir türlü düzenli kitap okumayı öğretemedim. Ne yapıyor bakın, artık bu işten sıkılmış, sızlanıyor, şikayet ediyor. Çocuğun düzenli kitap okumamasından şikayet ediyor ve başkasına şikayet ediyor bakın. Sitemde bir kişiye duyulan kırgınlık kişinin kendisine söylenirken yakınmada arkadaşlar bir kişiden veya durumdan duyulan rahatsızlık başkasına söyleniyor. Bu önemli. Örneğime bakıyorum hemen. Buna göre hangisi sitem, hangisi yakınma cümlesidir? Çevre kirliliği konusunda bazı insanları bilinçlendiremedik. Ne yapıyor arkadaşlar bakın? Biz bilinçlendiremedik diyor ama bu insanlara bir şey söylemiyor. Yakınma durumu yani bu. Hoşnut olunmayan bir durumdan bahsediliyor. Yine konuşurken benim sözümü kestin. Karşısındaki kişiyle alakalı bir durum var arkadaşlar ve bunu ona söylüyor. Yani sitem. Pişmanlık cümlesi. İnsanların yapmış oldukları ya da yapmamış oldukları bir şeyden duydukları üzüntüdür. Ona çok bağırmamam gerekiyordu. Ne yaptı arkadaşlar? Bağırdı ve bundan pişman oldu. Bağırmaması gerektiğini düşünüyordu. Yaptığı bir şeyden duyulan üzüntü.
Hayıflanma cümlesi. Kaçırılan fırsatlar için duyulan pişmanlığa hayıflanma denir. Zamanı varken bir şey yapabilirken yapmama durumu yani arkadaşlar. Sonrasında da pişman olacak bundan, hayıflanacak yani. Annemin her sözünü tutmalıydım. Ne yapmış arkadaşlar? Annesinin sözünü tutmamış, her sözünü tutmamış. Bundan dolayı da sonrasında artık ne yapıyor? Hayıflanıyor. Yani tutması gereken sözleri tutmadığı için, yapması gereken bir şeyi yapmadığı için. Hayıflanma cümlesinde yapılmayan bir işten dolayı duyulan üzüntü, pişmanlıkta ise arkadaşlar yapılan bir işten dolayı duyulan üzüntü söz konusudur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer fırsatı varken yapılmadıysa hayıflanma, yapıldı fakat bundan dolayı üzüntü duyuluyorsa da pişmanlık. Buna göre hangisi hayıflanma, hangisi pişmanlık cümlesidir? Bu hafta sonu arabayı alıp gezmeyecektim. Arkadaşlar gezmiş ve bundan dolayı üzülüyor. Yani yaptığı bir şeyden üzüldüğü için pişmanlık. Şimdiki aklım olsa sınava daha çok, daha iyi hazırlanırdım. Arkadaşlar ne yaptı bakın? Sınava hazırlanmamış fazla. Yani zamanı varken bir şeyi yapmamış. O zaman hayıflanma. Azımsama cümlesi. Herhangi bir şeyin miktar olarak az olduğunu, yetersiz görüldüğünü ifade eden cümlelerdir. Tiyatroyu izlemeye bu kadar az kişi mi gelmiş? Ne yaptı arkadaşlar? Kişinin azlığından bahsetti. Azımsama cümlesi. Kişilerin sayısını az buldu yani. Küçümseme cümlesi kişiyi, nesneyi veya düşünceyi beğenmeme arkadaşlar. Küçük görme, hor görme. Bakalım örneğimize. Bu kadarcık basit bir işi bile yapamadın. Ne yaptı arkadaşlar? Karşısındaki kişiyi hor gördü, küçük gördü, küçümseme. Küçümseme birini hor görme, aşağı görme, küçük görmedir. Azımsama ise bir şeyin miktar olarak umulduğundan az olduğunu belirtmektir arkadaşlar. Yani azımsamada aslında küçümseme anlamı yok. Miktarı az bulma. Sen kim? Bu soruyu çözmek kim? Ne yaptı arkadaşlar? Karşıdaki kişiyi beğenmedi, küçük gördü. Öyleyse küçümseme diyoruz. Sen bütün gün sadece 50 soru mu çözdün? Ne yaptı arkadaşlar? 50 soru. Miktarını az buldu. Öyleyse diyeceğiz ki azımsama. Soru sayısını az buldu çünkü. Beğenme cümlesi. Bir şeyi iyi ve güzel bulmak. Sanatçının resimleri gerçekten çok başarılı.
Şaşırma cümlesi bir olay ya da durum karşısında ne yapacağını bilememe, hayret etme, şaşkınlığa kapılma. Yok artık, bir oturuşta 5 hamburger mi yedin? Şaşırma yani bildiğimiz arkadaşlar özlem cümlesi. Zaten bu işte beğenme, şaşırma, bunları günlük hayatta da sık sık kullanıyoruz. Özlem cümlesi bir kimseyi veya bir şeyi görme, ona kavuşma isteği. Bu gurbet ellerde memleketim gözümde tütüyor. Arkadaşlar gözünde tütmek deyimi zaten özlem içeren bir anlamı vardı. Merak cümlesi bir şeyi anlamak ve öğrenmek için duyulan istek. Yazar yeni romanını ne zaman yayımlayacak? Endişe cümlesi bir şeyin kötü sonuçlanacağını düşünerek kaygılanmaktır. Bu senede sınavı kazanamazsam ben ne yaparım? Arkadaşlar ne yapıyor? Kötü sonuçlanırsa diye endişeleniyor. Onaylama cümlesi yapılan bir işin ya da davranışın yerinde ve doğru olduğunun kabul edildiği cümlelerdir. Topu dışarı atman doğru bir hareketti. Ne yaptı arkadaşlar? Direkt onayladı. İkilem cümlesi insanın iki seçenekten birini seçmede kararsızlık yaşaması durumu. Bilmem alsam mı almasam mı? Ne yaptı arkadaşlar? İkilemde kaldı. Bunu da ifade etti. Maç mı izlesek, tiyatroya mı gitsek? Yine bakın bir ikilem mevcut. Etkinlik. Aşağıdaki cümlelerin karşısına hangi anlamda kullanıldığını yazalım. Diyelim yine sınavdan düşük aldın. Arkadaşlar bir şeyi bir anlığına olmuş gibi kabul etme durumuydu. Buna ne diyorduk? Varsayım. Yaban romanında yazar Kurtuluş Savaşı yıllarını anlatmıştır. Arkadaşlar romanın içeriğinden bahsetmiş. Ne anlatıldığı. Öyleyse içerik cümlesi diyoruz. 3. Hafta sonu sinemaya mı yoksa tiyatroya mı gitsem karar veremedim. İkilem cümlesiydi arkadaşlar. Keşke sınava daha çok çalışsaydım. Ne yaptı arkadaşlar? Çalışmış ama yeterli olarak çalışmamış. Keşke daha da çalışsaydım diyor. Hayıflanma. Belki de onu görünce kızgınlığın geçecek. Arkadaşlar belki yani nedir? İhtimal. Diğer adıyla olasılık. Yazar sözcük seçiminde çok titiz davranmış. Beğenme arkadaşlar. Biliyorum yine geç kalacak. Ne yaptı arkadaşlar? Burada da bir şey olmadı da sonucuyla alakalı bir tahminde bulunuyor. Ön yargı. Bu konuda böyle davranmakta haklısın. Ne yaptı arkadaşlar? Öyle davranmasını onayladı. Onaylama cümlesi. Sen ne anlarsın elektrik işlerinden? Ne yaptı arkadaşlar? Karşısındaki kişiyi küçük gördü, hor gördü, küçümseme diyoruz. Evet arkadaşlar, gelecek derse görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.